Evet arkadaşlar, bugün arabamıza start stop bağladık. AliExpress'ten getirdiğimiz bir cihaz. Model No dokuz iki A. Aracımız Tofaş. Gördüğünüz gibi bağlantıları yaptık. Bağlantı şemasında gösterilen kabloları yerine bağlıyoruz. Yine takılan olursa mesaj atabilir. Ayrıntılı şekilde anlatırım. Tam yerleştirmedik ama şimdilik sistemimiz bu. Buraya koydum. Bu immobilizer'ımız. Bunu okutmadan kesinlikle araç çalışmıyor. Okuduğu zaman iki defa ötüyor. Daha sonra frene basıyoruz. Birinci basmada kontak bir, ikinci basmada kontak iki, üçüncü basmada aracımız çalışıyor. Ben kontak bire farları da bağladım. Farları bağlamamın sebebi uzaktan kumandayla çalıştırmak için. Yine aklına takılan bir soru olursa yanıtlarım.